Kımo'nun Yemekleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kıbrıs tatlısı yapacağız. Bunun için öncelikle şerbetimizi hazırlamakla başlayalım. 2 su bardağı toz şeker, ve 2,5 su bardağı su ilave edip şerbetimizi kaynatmaya bırakıyoruz. Şöyle karıştıralım. Ve şerbetimiz kaynadı. Şöyle tırnağımın üzerine döküp eğdiğimde damlamıyorsa şerbet oldu demektir. Ve şimdi üzerine bir paket vanilya ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Ve vanilya aromasını bu şekilde daha güzel veriyor arkadaşlar. Şimdi kekimizin yapımına başlıyoruz. 4 yumurta, 1 çimdik tuz ve 1 su bardağı toz şeker ilave edip mikserle şeker eriyinceye kadar çırpıyoruz. Ve üzerine 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı Hindistan cevizi, 1,5 su bardağı galeta unu, 1 paket kabartma tozu ve 1 su bardağı ceviz ilave edip bütün malzemeler birbirini bulana kadar karıştırıyoruz. Bu yarım galeta ununu sonradan ilave ettim. Biraz cıvık geldi gözüme arkadaşlar. Toplamda 1,5 su bardağı galeta unu kullanıyoruz. Çok kıvamı güzel oldu böyle. Ve dikdörtgen borcam tepsiyi yağlıyoruz. Şöyle her tarafını yağlıyorum. Ve hazırlamış olduğumuz kek harcını tepsiye döküyoruz. Ve tamamen tepsiye şöyle kenarlarından yayıyoruz. Ve 180 derece fırında pişirmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Kekimiz pişerken biz de bu arada kremamızın yapımına başlıyoruz. Kremamız için 1 litre süt, 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı mısır ya da buğday nişastası ve 1 çay bardağı un ilave edip ocakta kaynayana kadar karıştırıyoruz. Ve üzerine 1 tatlı kaşığı margarin ve kaynadıktan sonra bir paket toz krem şanti ilave edip mikserle şu şekilde çırpıyoruz arkadaşlar.
Evet, kremamız da oldu. Çok güzel bir krema oluyor ayrıca. Bunu da bir kenara alalım. Ve kekimiz pişti. İlk sıcaklığı gidince şerbetini dökeceğiz. Böyle kürdan testi yaptık. Pişmiş, gayet de güzel. Kekin ilk sıcaklığı gidince şerbet de soğukken şerbeti kekin üzerine döküyoruz ve her tarafına geldiğinden emin olalım. Yoksa kuru kalıyor arkadaşlar. Bu şekilde 2-3 dakika ya da 5 dakika bekledikten sonra kremasını şimdi dökeceğiz. Krema da ilk sıcaklığını geçirdi bu şekilde. Çok sıcakken dökmeyelim yine arkadaşlar. Ve şerbetin keki emmesine izin verelim. Ve şöyle kremayı da her tarafına eşit miktarda yayıyoruz. Evet, şu şekilde. Ve üzerine bol miktarda Hindistan cevizi döküp vaktiniz varsa bir gece, vaktiniz yoksa en az 3 saat buzdolabında dinlendirmeye bırakalım arkadaşlar. Evet, şu şekilde. Ve Kıbrıs tatlımız yeterli soğuğu aldı buzdolabında. Tam dinlendi ve çok lezzetli oldu. Şöyle öncelikle dilimlere ayırıyoruz. Şöyle bıçağı peçeteyle siliyorum ben. Krema yapışmıyor diğer dilimlere. Daha güzel oluyor. Bıçağı ıslatma sistemi de var ama bu sefer de kremaya su damlalar oluyor. Ben onu sevmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir dilim aldım sunum için. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Ve Kıbrıs tatlımız servise hazır. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Bizi desteklemek için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.